Hayat Sizi Seviyor kitabının yedinci ve son bölümü. Hayat beni seviyor ve ben de hayatı seviyorum olumlamasını söylediğinizde farkındalığınıza kırılmamış bir alma ve verme çemberi çizersiniz. Hayat beni seviyor alma prensibini, ben hayatı seviyorum da verme prensibini temsil eder. Olumlamanın tamamı sizi sevgiyi eşit derecede alıp verme konusunda destekler. Gerçekte vermek almaktır. Veren de alan da aynı kişidir. Verdiğinizi alırsınız. Aldığınız şeyi de verirsiniz. Bu farkındalık sizi dünyada gerçek bir sevgi çemberi içinde olmanızı sağlar. Kendinizi kutsamak. İçinizde tüm gezegeni sevecek kadar çok sevgi var ve her şey sizinle başlıyor der Louise. Önce hayat beni seviyor, ben de hayatı seviyorum olumlamasıyla başlayın. Bunu yüksek sesle söyleyin. Birkaç kez tekrar edin. Hayatın beni şu an sevme şekillerinden biri de cümlesini tamamlayın. Başınıza gelen iyi şeyleri sayın. Eğer bu size zor geliyorsa almaya ve tüm teklif ve yardımlara açık olmaya niyetli olduğunuz olumlamasını yapın. Bugün daha yüksek iyiliğime doğru hareket ediyorum. İyilikler her yerde ve ben güvendeyim, emniyetteyim olumlamasını söyleyin. Sevdiklerinizi kutsamak. Bugün sevdiğiniz herkese güzel bir gün dileyin. Sonra onlar için hayat sizi seviyor olumlamasını söyleyin. Onlar için ne kadar kutsandıklarını bilmeleri ve kendileriyle ilgili temel gerçek olan ben sevilebilirimi fark etmeleri adına dua edin. Onların başarısıyla, refahıyla, sağlıklı oluşlarıyla ve güzel talihleriyle mutlu olun. Unutmayın, eğer ailenizden sevgi ve kabul bekliyorsanız, o halde sizin de onları sevip kabul etmeniz gerekir der Louise. Şu olumlamayı söyleyin. Hepimiz için yeterince mutluluk olduğunu bilerek herkesin mutluluğu ile neşeleniyorum. Mahallenizi kutsamak. Zihninizde bugün karşılaştığınız herkesi kutsayacağınızı canlandırın. Caddenin ya da sokağın iki yakasındaki tüm komşularınıza iyi dileklerinizi gönderin.
Normalde okul kapısında gördüğünüz tüm velilere iyi dileklerinizi gönderin. Mahallenizdeki dükkan sahiplerine, otobüs şoförüne ve ortamda tanıdığınız her yüze iyilik dileklerinizi gönderin. Sokağınızdaki ağaçlara ve tüm mahallenize iyi dileklerinizi gönderin. Hayat sizi seviyor ve ben bugün size sonsuz bir kutsanma diliyorum deyin. Düşmanlarınızı kutsamak. Sevgiyle yaklaşamadığınız tüm insanlara iyi niyetinizi gönderin. En çok yargıladığınız kişiyi kutsayıp hayat hepimizi seviyor deyin. En çok kavga ettiğiniz kişiyi iyi dileklerinizle kutsayıp hayat hepimizi seviyor deyin. Hakkında en çok şikayet ettiğiniz kişiyi bile kutsayıp hayat hepimizi seviyor deyin. En kıskandığınız insanı iyi dileklerle kutsayıp hayat hepimizi seviyor deyin. En çok rekabet ettiğiniz kişiyi bulup kutsayıp hayat hepimizi seviyor deyin. Düşmanlarınızı kutsayın ki düşmanınız kalmasın. Hepimiz sevilebiliriz olumlamasını söyleyin. Hayat hepimizi seviyor. Sevgi olursa herkes kazanır. Dünyayı kutsamak. Hayat beni seviyor, ben de hayatı seviyorum deyin. Tüm gezegeni kalbinizde taşıdığınızı hayal edin. Sen önemlisin ve zihninle yaptıkların bir fark yaratır. Her gün tüm dünyaya iyi dileklerini gönder, der Louis. Hayvanları sevin. Gazete manşetlerinde şunların yazdığını gözünüzde canlandırın. Kanserin tedavisi bulundu. Fakirliğe son verildi. Dünyaya barış geldi. Her seferinde sevginizle dünyayı kutsadığınızda bunu yapan milyonlarca farklı insanla bağlantıya geçersiniz. Bugün dünyayı sevgi yörüngesinde ilerlerken görün. Birbirimizi sevmenin güvenli olduğu bir dünyayı beraberce yaratıyoruz deyin. Hayatın bizi sevmesine daha çok izin verdikçe gerçekte olduğumuz kişiye daha çabuk dönüşürüz. İçsel çalışma bu şekilde blokajları eritip geriye sadece sevgi kalana dek işini yapmaya devam eder. Sevgi bizim gerçek doğamızdır. Sevgi kalbimizi ifade ediş şeklimizdir. Sevgi ruhumuzun amacıdır. Buraya dünyayı sevmeye geldik. Buraya korku yerine sevgiyi seçmek için geldik. Bu bizim hem kendimize hem de diğerlerine olan armağanımızdır.